Merhabalar. Bugün size alarmlı monoblok kilidi daha önce tanıtmıştım fakat bu ürünün nasıl kullanılacağını ve ayarlarının nasıl yapılacağını da anlatmak lazım. Çünkü sorular geliyor onunla ilgili çok ve montajına nelere dikkat etmek gerekir onları anlatmak istiyorum. Bazı detaylarına hakim olursanız çelik kapı güvenliğinizi çok daha iyi bir şekilde arttırabilirsiniz. Önce kilidi hangi kilitlerin yerine takabilirsiniz onu anlatayım. Şöyle şimdi e, ürünü normal kale veya başka bir markada olursa monoblok kilitlerin yerine takılabiliyor. Monoblok kilit ne demek? Mesela kapınızda altta ve üstte iki tane farklı kilit varsa, iki ayrı barel varsa alt kilit monoblok olabilir. Ama bundan emin olmak için şu ayna uzunluğunu ölçersiniz. yirmi dokuz santim, otuz santim gibi, eğer eski kilidinizin aynası yirmi dokuz otuz santim gibi geliyorsa o zaman bu kilit, o kilidi çıkarıp bu kilidi birebir takabilirsiniz. Çünkü bütün mesafeleri, şeyleri normal kalenin monoblok kilidiyle aynıdır. Ürünün bir de dil yönü ters gelebilir. Dil yönünü değiştirmek de çok kolaydır. Şuradan basıp şu şekilde kanırtıp sonra diğer elinizde de şu, biraz dışarı çıkan şu parça bu tarafa gelir. Direkt döndürüp ters yöne de çevirebilirsiniz. Üründe iki ayar vardır. Bir darbeye karşı hassasiyet ayarı. İkincisi de uyarı sesi seviyesi ayarıdır. Şimdi ben size darbeye karşı nasıl hassasiyet ayarının yapıldığını göstereyim. Kilidiniz, kapınız açık olacak. Kilit karşılığı olmayacak karşısında. Bu, bu şekildeyken üç kere kilitliyorsunuz. bir, üç. Mesela şu anda üç kere çaldı. Şimdi bir kere çaldı. Bir kereden sonra e, şu anda darbe hassasiyet ayarını ayarladım. Şimdi bir de e, ses ayarını ayarlıyorum. Bakın şimdi bu yüksek. Bu daha <laughs> yüksek. E, heh, bundan sonra bir daha yaptım. Şu anda ses ayarı da ayarlandı. <laughs> Ben ne yaptığımı anlatayım size şimdi kafa karışmadan. Ee, şöyle ki ilk yaptığımda e, üç kere kilitledim e, ve e, orada sırayla önce bir kere e, dıt sesi verdi. Sonra iki kere dıt sesi verdi. Sonra da üç kere dıt sesi verdi. Eğer e, bir veya e, bir de olursa en hassas, yani en e, ufak bir darbede alarm çalsın istiyorsanız bir de bir kereden sonra bir kere kilitliyorsunuz ve o ayar ayarlanmış oluyor. Ondan sonra eğer iki de iki, e, orta hassasiyet ayarında olsun istiyorsanız iki kere dıt dıt yaptıktan sonra çeviriyorsunuz e, dili e, ve ondan sonra e, orta oluyor. En az hassasiyet içinde üçten sonra yapıyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen böyle tekrar beş saniye içinde tekrar üçüncü turda olursa ses seviyesini gösteriyor. Bu ses seviyesi ama alarm sesi değildir, aklınızda olsun. Sadece hani şu seslerin nasıl olduğuyla ilgili sestir. Yani bence <laughs> düşükte yapın. E, o şekilde kullanmak daha iyidir. Hassasiyet için hangisini tavsiye ediyorsunuz derseniz sizin <laughs> hassasiyetinize bağlı açıkçası. Ama iki de iyidir orta seviyede hassasiyet. Burada ürünü her seferinde alarmlı kullanmak zorunda değilsiniz. Atıyorum kapınızı iki kere kilitlediniz. Şu anda e, kapınız alarmlı değildir. E, eğer sadece üç kere kilitlediğinizde e, alarm devreye girer ve ondan sonra e, kapınızı da kurcalayınca e, alarm çalmaya başlar. Alarm sesi de bayağı yüksektir. Gördüğünüz gibi hassasiyet ayarına göre heh, darbe e, belli bir aralıkta şey yapıyor.
Yani yüz beş desibel insanı sağır eder. Ee, ondan sonra bu böyle e, yaklaşık beş dakika boyunca e, yani alarm çalıyor ve ondan sonra da e, eğer bir müdahalede bulunulmazsa su-, susuyor. Yani merak etmeyin, hani biri geldi kurcaladı apartmanı ayağa kaldırır mı uzun süre bit-, pili bitene kadar diye, öyle bir şey yok. Belli bir zaman sonra kendiliğinden susuyor. Senede bir pilini değiştirseniz iyi olur. İçinden pil çıkıyor ama iyi kaliteli, e, pillerden kullanırsanız uzun ömürlü olur. Bu arada ürünün içinden barel çıkmaz. <laughs> Test için ben bareli koydum. Kendi normal eski barelinizi kullanabilirsiniz veya Kaba G G Pex'ler gibi iyi bir barel de kullanabilirsiniz. Bence kapınızda kullanmak için gerçekten çok ideal bir ürün. Çok çok böyle fiyatlı da değil ve, e, ucuz bir maliyetle kendi başınıza yapabileceğiniz bir şekilde kapınızı, e, kolay bir şekilde güvenlik altına alabiliyorsunuz bu ürünle. E, yani benim en çok önerdiğim ürünlerden biri iyi bir barelle birlikte. E, ürünü en uygun fiyatlarla hırdavat fırsatı nokta com online satış sitesinde bulabilirsiniz. Ben açıklamalarda linkini de koyacağım. E, yine diğer videolardan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.